TÜRKİYE Futbol Federasyonu Temsilciler Kurulu, Temsilciler Kurulu talimatı kapsamında düzenlenen temsilci aday kursu başvurularının açıldığını duyurdu. Konuyla ilgili Futbol Federasyonu'nun resmi internet sitesinden yapılan duyuru şöyle. TÜRKİYE Futbol Federasyonu yeni klasman temsilcisi olabilmek için müracaat etmek isteyen adayların yirmi beş yirmi sekiz Ekim tarihleri arasında ekte bulunan yeni klasman temsilci aday başvuru formunu bilgisayar ile doldurup çıktısını alarak imzaladıktan sonra taratarak temsilci et t f f nokta org adresine göndermeleri gerekmektedir. Lütfen aşağıda yer alan müracaat kriterlerini ve Temsilciler Kurulu talimatını dikkatli bir şekilde inceledikten sonra başvuru formunu doldurarak iletiniz. İlana çıkılma tarihinden itibaren en geç üç gün sonra yirmi sekiz Ekim Cuma günü saat dokuza kadar başvuruların yapılması gerekmektedir. Bu tarihten sonra yapılan müracaatlar değerlendirmeye alınmayacaktır. Temsilci adayları duyurusu hakkında geniş bilgi öğrenmek isteyenler TÜRKİYE Futbol Federasyonu'nun internet sitesinden ulaşabilirler.